Yine, yine olimpik yüzme havuzumuzda şehrimizin bir eksiği. Olimpik yüzme havuzumuzu da inşallah şehrimizin en merkezi noktasına gençlerimizin özellikle faydalanması anlamında, tüm yaş gruplarının faydalanması anlamında olimpik yüzme havuzumuzu da şehrimize kazandıracağız. Aynı zamanda ilçelerimizde yarı olimpik yüzme havuzları yapacağız. Mutlaka bu hizmeti Kahramanmaraş'ımıza kazandırıyoruz. Şehrimizde şampiyon sporcu geliştirme merkezi inşallah yapacağız. Burada özellikle güreş, futbol, basketbol ve bunun gibi çeşitli spor dallarında şampiyon olan öğrencilerimizi geliştireceğimiz bir mekanizma hayata geçireceğiz. Bu dönem içerisinde arkadaşlar bitmez, sunum bitmez. Sunum bitmez. Arkadaşlar, iş, işimiz çok, çalışmamız lazım. Eğer böyle çok kesersek sunum bitmez. Bol bol, bol bol bu dönem içerisinde inşallah Gençlik Spor Bakanlığımızla beraber şehrimize bol bol halı saha, açık spor kompleksi içerisinde tabi bunların basketbol sahaları ve tenis kortları da bulunacak. Olabildiğince il merkezimizde ve ilçelerimizin tamamında olabildiğince bu alanları şehrimize kazandıracağız. Evet, biraz önce bahsettim. Kahramanmaraş bir, aslında bu bölgenin Karadeniz'i. Çok ciddi manada doğal güzellikleri olan bir yer ve bu anlamda da uygun olan yerleri var. Şehrimize futbol kulüplerimiz başta olmak üzere diğer spor dallarındaki kulüplerimizin de faydalanabileceği ve Kahramanmaraş'ı daha nitelikli bir hale getirecek yüksek irtifa kamp merkezimizi bu dönem içerisinde inşallah şehrimize kazandıracağız. Buradan para da kazanacağız. Evet. Şimdi belediyelerimiz tabii profesyonel takımlara belirli miktarda destekler verebiliyor ama şuna emin olun. Bu şehrin takımını inşallah Süper Lig yolunda mutlaka o hedefe koşturacağız. O nokta, o noktada belediye olarak bize ne düşüyorsa fazlasıyla bu dönem içerisinde yapacağız.
Tabii amatör spor kulüplerimizin bizden çok beklentisi var. Bunu biliyoruz. Her gittiğimiz toplantıda ifade ediyorlar. İnşallah bunların tesis yapımıyla o başta olmak üzere özellikle faaliyetlerini, idari faaliyetlerinin yer, e, yapacakları yer başta olmak üzere malzeme ve temini ve diğer çeşitli yardımlarla hem sporcularımızı destekleyeceğiz hem de kulüplerimizi destekleyeceğiz. İnşallah o beklentiyi mutlaka bu dönem içerisinde karşılıyoruz. Evet. Şimdi bu benim projem diyebilirim. Bunu söz veriyoruz. Bu dönem içerisinde yeni stadımızı yapacağız inşallah. Ben, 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 ben bu, ben bu şehirde, ben bu şehirde yıllarca futbol oynadım. Amatör futboldan da çok sayıda tanıdığım var. Belki de bu salonda da çok kardeşimiz gelmiştir, bizleri yalnız bırakmamıştır. İnşallah Sayın Başkanım, buraya dört dörtlük bir stat kazandırmamız lazım. İnşallah bu dönem içerisinde stadımızı yapıyoruz. Erkan Başkanımız da bu dönem içerisinde özellikle bu projede kardeşi olarak bana yardım edecek inşallah.